Bolu Tem Otoyolu'nun Bolu geçişinde meydana gelen kazada iki yolcu otobüsünün çarpışması sonucu 15 kişi yaralandı. Kaza, Gerede ilçesi mevkiinde gerçekleşti. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametinde seyreden Rahmi B yönetimindeki Huzur Turizm'e ait yolcu otobüsüne aynı istikamette seyreden Galip I idaresindeki Yeni Can Malatya firmasına ait yolcu otobüsü çarptı. Kaza sonrasında olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. Yeni Can Malatya firmasına ait otobüste sıkışan bir yolcu, itfaiye ekiplerinin çalışmaları sonucu kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralanan 15 kişi ambulanslarla çevredeki hastanelere sevk edildi. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Kaza nedeniyle İstanbul istikametine olan trafik tek şeritten verildi. Araçların yoldan kaldırılmasıyla birlikte trafik akışı normale döndü. Kaza ile ilgili incelemeler sürüyor.